Evet sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah çok iyisinizdir. Sizlerle birlikte yine nostalji kafasında Rival School oynuyoruz. Hatırlayanlarınız vardır. Şöyle bir eskilere gidenler var mı bakalım. Ee, öğretmen öğrenci kavgası diyebiliriz. Birbirimize girdiğimiz anlar. <laughs> Hemen oyunumuza başlayalım. Batsu, Hinata, Kyosuke. Valla e, favori karakterlerim arasında Hideo vardı. Kyoko vardı. Batsu vardı. Hinata vardı. Recep hoş geldin. Yani hepsinde aslında süperleri vesaireleri ekstra süper manyak güzel. <laughs> Kyoko'yu bire, Hideo'yu ikiye alırdım ben. Eskiden de Atari Salon'da oynarken de böyleydi. Öğretmen öğrenci kavgasına bir son vermek için sizin için dövüşüyoruz burada. Evet. İlk maçımız başlıyor. Afiyet olsun Dejavucum. Böyle süper kullanmak falan vardı ya. Çok iyiydi ya valla. Bam. Ah yemedi be. Ömerciğim hoş geldin. Aha ikide sıfır. <clears throat> Ah yakaladı. <laughs> Ben Kyoko'ya tekme atamamış mıyım onu merak ettim de tekme atmaya çalışıyorum bir saattir. Aa tekme atamamış mıyım ben Kyoko'ya? Evet Kyoko'ya şu an tekme atamamışım ama şimdi halledeceğim onu. Aha oyunu bir saniye durdurup Kyoko arkadaşa bir tekme atalım mı? Ha, <clears throat> şuradan neredesin Kyoko? Tekme tekme tekme. <clears throat> Allah Allah aslında var. Ömerciğim hoş geldin sevgili moderatörüm. Şuradan bakalım tekme yumruk nasıl atıyoruz onu göstereyim size. Var abi. üç yumruk tamam. E tamam ötekisi de at atanmış. Yok yok Ömerciğim daha yeni geldik ya. Tamam atanmış abi. Buton dokuz tamam okey tamam. Atanmışız, atamışız aslında ama bakalım bir daha. Hideo'yu alalım. Allah Allah. Aynı olan tuşumuz mu var acaba?
Hadoken. <laughs> Hideo ya. Hideo ile bir el daha oynayalım. Ah, ikili süper kaçtı. İttuket. <laughs> Çok iyi valla. Hatırlayanlarınız vardır ya bu oyunu. Güzel. Göçerttik. Yukarı çık. Uç. Evet. Valla adamların elleri falan kare kareydi o zamanlar. O dönemleri hatırlayan arkadaşlarım zaten anlayacaktır kıymetini. <clears throat> Capture iki. Zrynax hoş geldin. Evet, sahada başlıyoruz. İkimiz aynı anda dövelim dur bunu. Bam bam bam. İttuket. <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Tabi kombolarımız falan da vardı ama şu an tuşu atamadım atamadığım için, daha doğrusu atadım da tuş bir enteresandır, basmıyor niyeyse. Tekme atamıyorum. Tekme atabilirsem olayı çözeceğim. Aa, güzel. Adam vurdu, gol oldu. <clears throat> Oyunu bir saniye durdurayım. Abi bu şeyi atadım aslında. Gördüğünüz gibi Q W E üç yumruk A S D tekmeler ama A S D Q W E burada başka ne var acaba, ona bakıyorum bir saniye. Hmm, okey. Burası tamam. Ha, şurada S var abi. Oo, oldu oldu oldu. Dur, ondan olmuyor bu abi. S var, D var. Bu S ve D'yi değiştirmem lazım. Buradaki S ne olsun? Şu olsun. Şuradaki D de bu olsun abi. Ee, ne var? A, S, D, A var mı burada? A yok. Güzel. Şimdi büyük ihtimalle olmuştur. Hideo. Yine mi olmadı ya? Allah Allah. Çok enteresan. Hoppa. Masaj. Hemen masaj abla. Allah razı olsun. Sağ olasın. Canımızı doldurdu gördüğünüz gibi. Hideo'nun canı doldu. İttuk git. Hala Hideo'nun tekmesini bulamıyorum ben. <laughs> Duralım abi. Ee, bir daha bir üç A S D. Abi başka A S D var mı? Başka A S D ile ilgili bir şey? Yok. Hmm. Onları değiştirdik öyle. <clears throat> A S D. Peki he, dur bakayım şey var mı? Şuradan buton ayarlarına bakıyorum. Normalde ayarlamıştım ama enteresandır ki şu an görmüyorum. Ne var? Ç var, Ö var. Biz burada ne atadık? İ ile tamam, okey, onu atamışız tuşlara. İn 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 in. Sen geç. Vallahi şu anda şu tuşları değiştireyim ben bir dakika. A, S, D yerine şey yapayım abi. Z ve X'i kullanayım. Şöyle, şöyle, şöyle. Böyle deneyelim. Tekme atacak mı? Ah! Aa, atıyor şimdi tekme, süper. Ah tabi süper yedik tabi ağzımıza. Gel şimdi gel. Şimdi gel gel. Gerçi tuşlar arasındaki fark dola-, farktan dolayı sıkıntımız var ama hoppa ah. İşte bu. Hideo ile ağzına vurduk adamın. <coughs> Hinata'yı alalım. <coughs> Bu sefer yapacağız Hinata'yla. Eminim. Aynen böyle işte Hinata'cığım. Bir daha. Ablanın ağzına ağzına çarpalım gel. Hop bam. Bam. <laughs> Bam bam bam. <laughs> Çok iyi ya. Hadi bir daha. İşte bu. Emirhancığım hoş geldin. You win. Evet, bunları da dövdük. Ama tuşlarımızda hala sıkıntı var. Neyse artık bir dahaki bölümde hallederiz onu diyeceğim. Şuradan bakayım bir. Z değil de X şu anda aktif. Diğer tuşları ayarlamamız lazım tekrar. Peki şimdilik geçtik abi. <clears throat> Evet. Oh. Raizo. Ah be, ikinci ben çektim ama Raizo ya. Benim, benim süper yemen lazımdı. Raizo'nun canı gördüğünüz gibi biraz sıkıntılı arkadaşlar. Bu bonus stage gibi düşünün bunu. Hideo ile girseydim alırdık sanki de. Neyse. Hinata şeyle Kyoko ile biraz böyle oynayacağız abi. Sonra süper. Ah be, süperin arasına giriyor muydun sen? Unuttum ben seni. <laughs> Ah! Abi olmaz ki ya. <laughs> Olay gördünüz değil mi? Adam araya girdi ya. Süpersin ya. <laughs> Bu tabi bonus stage'di. Öyle düşünün. <coughs> Adam var ya. Bowman. Bowman ve Roy geliyor.
診察してあげるわ。
Yaşa. Come on baby. Al. Aa kaçtı. Al. İttukket. <laughs> Oo. Aa nasıl ya? Arkasına düştü. Ah be, yetişmesi lazım onun. Of, öldük. Öldük. Aa ölmedik, ölmedik, ölmedik. Süper. Aa şimdi öldü. Ah be. <laughs> Bir yumrukla indirdi vallahi bizi. Hideo neredesin gel.
やるじゃない。
İttuk get. <laughs> Yuttuk get haritayı. Harikaymış diyor. Şinşok. Bam. Evet, maç bizim. Kyosuke ile Batsu geliyor.
診察してあげる。
Evet. Chaizen. <laughs> Of. Onlar da iki kişi daldılar. <laughs> Çok iyi ya. Al. K O.
それくらいにしておきなさい。
Haydi bakalım. Oo. Yazdım oyun indir P C. Discord'da okursan görürsün. <coughs> Masaj. Masaj lazım, dur. Hop. Ah yemedi. Ah. İnşay. <laughs> Çok iyiler ya. <laughs> Evet, hemen can bas. Can bas abla bize. Süper, Allah razı olsun. Ha bir de kemik kuluşları da kırdık mı tamamdır. Huu. <clears throat> Evet Ömerciğim, Discord'umuz güzel oldu. Hem yardım isteyen arkadaşlara da oradan yardım ediyoruz. Chapter six. Evet, Batsu ve Hideo geliyor. Ben Hinata'yım. Şey Hinata diyorum hep ya. Kyoko'yum ya. Hinata'yla oynamayı seviyorum ben. Of. E tabi ikili süperim yok benim şu anda. Ama tekli çekerim de. İşte bu be. Ne oldu? E, ağzınıza çarptım hemen. Batsucuk gel bakayım. <laughs> Lan yana kay. Abla kay yana. Ah. Hadi yetişir. Ah be, öbür tarafa düştü. K O. <laughs> Güzel. <coughs> Chapter yedi. İyiyim kardeşim, Allah'a şükür. Sen nasılsın? <coughs> Evet, Raizocuk geldi. Ben de çıktım ya. Ha. Ah, onu yapsaydım iyiydi. Telef. Bam bam bam. İndirdik. Raizo'yu indirdik. Hideo ile devam. Hadi bir de Hideo ile döveyim. Az öncekinin hıncını alalım. Of. İttuk. Ay. Siyahken. <laughs> İttuk. <laughs> Bir daha, bir daha, bir daha. Dur. Bam. Anam anam anam. Öldürdük. Güzel. Raizo'yu da indirdik abi. Evet. Raizo'yu da telef ettik. <coughs> Evet, isim yazmaya geldi yine tekrar. Hemen yazalım. Neredesin? Yine O R H yapıyoruz. <laughs> Bugün nostalji kafasıyla devam ediyoruz böyle. Siyaket, yettuket. <laughs> Güzel, evet. Evet, O R H yazdık hemen. Game'ye ver dedi. Game over. Şöyle bir daha bakalım. Karakterleri görmeyen varsa Batsu, Hinata burada. Ya aslında oynayanlar zaten biliyordur bunu ama ben sizin için bir de Hinata ile Batsu'yla böyle bir adam döveyim. Olayı görün. Ya Hinata'yı da çok seviyorum ben. Batsu da güzel karakter. <laughs> Moite. Bir daha hoppa. Rebellion. <laughs> Hinata buydu. Bir de Batsu'yu alalım. Aleykümselam, hoş geldin. Mesela burada da Shiaizen vardı. Shiaizen. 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 İnşa. <laughs> Dur bakayım onu yapabilirsem. Ah, ters yaptım. Kendisinin ağzına vurduk da. Hemen bir karakter daha döveyim bari hazır gelmişken. Hızlı hızlı geçtim sizin için. Bunun çifti yok muydu ya? Çifti vardı. Bütün karakterlerin çifti var gerçi de. Tabi tuşun birinin yerini değiştirdiğimiz için ondandır. Yok. Evet, tekmeyi değiştirmek lazım ya. <laughs> Bir kez daha döveyim derken ikinci kez bitireceğim. Ah, burada. İşte. İnşa. Şaizen. <laughs> Ben bu ikilileri çok seviyorum ya. Ya ikili süperlere bayılıyorum valla. Normal oyunlarda da öyle. Telef. Evet. Gördüğünüz gibi Rival School'da böyle bir oyundu. Eskiler hatırlar zaten. Ama hakikaten iyi oyundu ya. Yani çok oynardık. Shiaizen. Shiaizen. <laughs> Heh. İnşa Shiaizen.
Bir de dönerdim böyle hop tık diye. <laughs> Evet. <clears throat> Önemli değil inatçım. Zaten e, bu aralar kapatıp açıyoruz. Kapatıp açıyoruz sürekli. Evet. Devam etmeyelim artık ya. <laughs> Rival School'da böyleydi arkadaşlar. Hatırlayanlarınız varsa zaten çoktan eskilere gitmiştir. Böyle bir gözünde belki böyle bir yaşarma olmuştur. Eskiden güzeldi. Eski günler güzeldi valla. Şimdi yayına burada ara vereceğiz. Ee, ortalama on beş dakika sonra tekrar yayındayız arkadaşlar. Yine bekleriz. Yine nostalji kafasıyla ilgili bir oyun oynayacağız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlarım.